Kadim bozkırların en eski destanları arasında yalnızca kamların fısıldadığı bir varlık anlatılır. Züzülö, ne tamamen hayvandır ne tamamen ruhtur. Göğün 9. katında doğduğu söylenen, rüzgârı emzirerek büyümüş kanatlı at, Türk mitolojisinin gök ile yer arasındaki kapıları açan en eski muhafızlarından biridir. Rivayete göre dünya henüz gençken, dağların üzerinden kopan ilk fırtına Büyük Ana Tengri'nin nefesinden doğdu. Bu nefes göğün boşluklarında şekillendi. Kıvılcım gibi çakan mavi bir ışık, zamanla bir gölgeye, gölge de heybetli bir varlığa dönüştü. O varlığa rüzgarın çocukları Züzülö adını verdi. Çünkü kanat çırptığında gökyüzünde zü diye uzayan bir uğultu bırakırdı. Bu sesin ardından depremler dinecek, tufanların yönü değişecekti. Züzülö'nün tüylerine bakan, gece ile gündüzün birleştiğini görürdü. Yelesi ay ışığı gibi gümüş, kanatlarının altı kızıl şimşeklerle kaplıydı. Her kanat darbesinde bulutlar yarılır, gök yolu açılırdı. Bu yüzden eski kamlar, ruh yolculuklarında göğe yükselirken Züzülö'yü çağırır, onun sırtına binen kam, ruhlar aleminin kapılarına hiç zorlanmadan ulaşırdı. Bir gün, yeryüzünde karanlık bir dönem başladı. Erlik Han'ın orduları kuzey rüzgarlarını zincire vurmuş, bozkırın üzerine ağır bir sis çökmüştü. Ağaçlar yaprağını, dağlar yankısını, insanlar ise umutlarını kaybetmişti. Tam o gece, göğün kapılarında bir ışık yarıldı. Işığın içinden Züzülö'nün dev gövdesi belirdi. Kanatlarını açtığında sis bir anda geri çekildi, çünkü Züzülö'nün kanadı karanlığı yakar, kötülüğü kör ederdi. Rivayete göre Züzülö bir kam seçti. Genç, cesur ve kalbi temiz bir delikanlı, onu sırtına aldı, göğe doğru yükseltti. İkisi birlikte karanlığın üzerine ilerledi. Kılıç kullanılmadı, kan dökülmedi. Çünkü Züzülö'nün ışığı, Erlik'in gölgelerini parçalayan tek güçtü. Karanlık dağıldığında bozkır yeniden nefes aldı. Görev tamamlandığında Züzülö, genç kamı yeryüzüne bıraktı. Son kez göğe tırmanmadan önce yelesinden bir tel uzattı. Ay ışığı gibi parlayan bu telin bir milleti bin felaketten koruyacağına inanılır. Züzülö hala göğün 9. katında yaşar derler. Bazen fırtınaların arasında mavi bir çizgi görünür, bazen gecenin sessizliğinde kanat sesine benzeyen bir uğultu duyulur. O ses Züzülö'nün bozkıra göz kulak olduğunun işaretidir. Çünkü efsaneler der ki, Türk milleti dara düştüğünde Züzülö kanat çırpar ve gök yeniden uyanır.